Evet, aşağıdaki haritada bir numaralandırılarak çeşitli yerler gösterilmiş. iki bin on dokuz T Y T sorusu. Yine büyük iklim tipleriyle ilgili bir soru. Bu alanların hangilerinde iklime bağlı benzer bitki toplulukları görülür? Bu tip sorularda öncelikle ekvator çizgisini geçirmeyi alışkanlık edelim. Bakın Endonezya, Malezya'nın olduğu kısımlar Gine Körfezi, Amazon Havzası'ndan geçmektedir. İki nolu yer ekvatoral iklim. Başka ekvatoral iklim yok şıklarda. Üç nolu yer genelde çöllerle kaplı, başka çöl olan bölge yok. Bir nolu yer Akdeniz iklimi Kaliforniya, bir de dört nolu yer Akdeniz iklimi. Yani burada bir ve dört Avustralya'nın güneyi ile Kuzey Amerika'da Kaliforniya Akdeniz iklimidir. Akdeniz ikliminde doğal bitki örtüsü kızılçam ormanlarıdır. Bunların tahrip edildiği yerde maki ve garik toplulukları denen çalı formasyonuna giren bitkiler bulunur. Cevabımız bir ve dört. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.